Evet, hiçbir oyun serisinin devamını getirmeyerek bir oyun serisi daha başlattım. Merhaba şimdiden. Biraz video atamadım. Çünkü aslında Haak'ın devamını getirecektim ama sonra üşendim. Bundan sonra dedim konsept bu olsun. Oyunlara başlıyoruz ve devamını getirmiyoruz. Belki sonunu gösteririm Haak'ın, bilmiyorum. Hiç de oynamadım. O oyun videosunu çektikten sonra da bir bölüm daha çektim. Ama onu editleyemedim, üşendim çünkü. Şöyle yapacağız. Bu oyuna da giriyoruz. Bunun sesini kısayım ben. Bu oyuna da <laughs> bunun da devamını getirmeyeceğim belki de, bilmiyorum. Çünkü neden olmasın. Ama bizim kanalın konsepti de bu olsun. Oyuna başlangıcı olacak ve bitişi olmayacak. Ya da bitişi olacak ama başlangıcı olmayacak. Ama Hak güzel oyun. Gerçekten de sevdiğim bir oyun. Yani demoydu sanırım. Hatırlamıyorum. En son ne zaman çektiğimi de hatırlamıyorum. Buna ne olduğunu da hatırlamıyorum. Buna ne oldu? Siyah ekran oldu. Sonra ne olduğunu hatırlamıyorum. Bu oyunun şimdi bu ilk bölüm olacak tabii ki. Belki ikinci bölümü çeker miyim onu? <laughs> Onu da bilmiyorum. Çekerim herhalde. Çekmezsem de canım sağ olsun, değil mi? Ama açılırsan hani artık arkadaşlar izleyebilir. Dakika bir gol bir. Heh. Güzel, güzel, güzel. Evet. Bu sevdiğim oyunlardan. Bu aralar revanşta olan bir oyun. Bu yüzden pek anlatılsın var mı? Yok. Bildiğim PUBG'nin PUBG gibi. PUBG yani. PUBG. Yani. Bu ne? Ha. Hiç anlamadım. Ha, o diyor. Bu bir de yabancı dil full. Ben hiçbir şey anlamıyorum. O yüzden bilmiyorum. Şunu da 20 o 20, tamam, 20 yaptık bunu da. Rank maçı gireceğim dörtlü takımlara karşı. Team yapmak istemediğine emin misin diyor falan. Salla bunu. <clears throat> Direkt başlıyoruz. Tahmini bir maç 15 dakika falan sürüyor. Yani tahmini 17 dakikaya tekabül edecek bir oyunla beraberiz. Karakterimizi şey yapabiliyoruz, seçebiliyoruz ama buradaki karakterler tek tek göstermeyeceğim. Bu karakteri daha çok seviyorum. Hem kız hem de bunun özelliği sağda sarı tuş var, bir tane yuvarlak. Ona bastığımda haritadaki şeyleri, düşmanları gösteriyor. Umarım izlersiniz, umarım beğenirsiniz. Beğenmezseniz de kanalda kalacak bir video zaten. Sizin de canınız sağ olsun. Evet, başlıyoruz. Ben biraz sesini açayım ya.
<clears throat> Ben kesinlikle oyunun sesini duymuyorum bu arada, söyleyeyim. Sırf sesime engel olmasın diye kıstım ama pek de mühim değil benim için. Çünkü sesli ortamlarda kulaklıksız oynayabildiğim için bu oyunu pek de koymuyor bana. Şurada bir tane sandık gördüm. Görmemişim. Aha gördüm. Aha. Çok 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 çok. Çok iyi. M4 ile başladık oyuna hemen. Yani PUBG'nin yandan yemiş çakması. As. <laughs> Daha demin ölmedim bu arada, şey oldu orada, nasıl diyeyim, teknik arızalar, teknik aksaklıklar falan böyle. Arada olur öyle şeyler. <clears throat> Oo, büyük harita. Bak burası olur işte. Burada biraz daha iyi oynayabilirim ama şuraya atlamam lazım. Bak evet, şu an gördüğünüz o ortadaki yere atlayacağım. Deyip şuraya atlıyormuşum değil mi? Hemen atlayalım oraya. Benle atlayan var mı diye bir küçük kolaçan edelim. Varsa da öldürürüz. Uuu, kırmızı sandık. Hemen atla. Ama şu desen güzel değil mi hacı ya? Bakamıyorsun. Tüh. Ama bu güzel. Yettim gari. Selamun aleyküm. Sen bizim manitaya yazmışsın kardeş. He, ne şekil? He, kime anonim oluyorsun? Güzel. Lan dur. Kardeş sen hayırdır? Yalnız eğimime biri tükürsün, ben şey yapmayacağım. Elemeyeceğim. Ama bekle bekle. Seni de miyavlayacağım, bekle. Gel gel. Gel gel gel. Gel buraya gel. Niye? Neden? Neden vuruyorsun? Ben sana vurdum mu? Hop tut bakayım. Oo, URB. Alırım. Aha adam gördüm.
Bak şimdi buna bastığımda, ha bak adam oradaymış mesela. Haritaya bakın. Ya ya. Bu yüzden Valve. <clears throat> Aha. Aslında daha iyi oynarım da. Eğimim biraz şey. Bayağıdır oynamadığımdan kaymış olabilir. Ama bakalım kaç leşle çıkacağız bu el. 10 leşi geçmem lazım. Koyduğum kural bu. Ha. Kim sıkıyor lan sana?
Squad wiped out.
Bu arada biri hala sıkıyor. Sen kime on? Ha çıktı. Bir de hedefe kilitleniyor bu. Bu karakter. O ölüyorum. Şimdiki <clears throat> kim kime anonim oluyor burada kardeş? Bakalım.
Satellite scan in progress.
Evet, burayı temizlemişiz. Biraz meyvesini yiyelim. Burada ne varmış mesela? Aa, burada bize market lazım diyecektim. Market buradaymış. Şimdi kendimizi bir şey yapalım değil mi? Şımartalım. Ama alan geldi. Eyvah. Koş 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 koş. Koş. Burada alan PUBG'deki gibi değil. Hayvan gibi vuruyor. Kaç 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 kaç. Eyvah eyvah. Çok pis vuruyor biliyor musun? Aşırı fazla vuruyor.
Using a bandage.
Ama mesela ses kasma olayı burada daha önemli aslında. Ha, benim ses kasmaya ihtiyacım olmadığı için yani şimdi pek de şey olmuyor yani, benim için sıkıntı olmuyor. Siz rahatsız olmayın da. Giriliyor mu lan buraya? Hop. Kardeş sen kime ananı oluyorsun?
Eliminated.
Manaymış. Bak nasıl geliyor bak. Alana bak. Bayağı hızlı geliyor. Koş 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 koş. Hop. Bayıra kayıyorum. Evet. 10 dakika oldu bile. <clears throat> Ki zaten bu videolarda böyle olacak. Eğer bundan çekersem, ki çekmeyi düşünüyorum. Kendimi geliştirmem gerekti sadece bu oyunda. Şey yaparsam, kendimi biraz daha geliştirirsem belki atarım bundan ya bundan sonra. Aha, ayak sesi var. Yabadabadu. Şimdi şuna bir kayalım hacı. Merhaba kardeşim. Sen bizim manitaya yazmışsın. Sana bir daha yazma demedim mi? Ha? Tamam, bunun da kellesini aldık. O kasıyor. Boostlayalım. Bir düzelsin. Hop. Hı, tamam. Aha, adam. Adamlar. Gel lan buraya. Ağzını burnunu kırımını. O elimin ayarına tüküreyim ya. Sen bana mı kaldın ya? Tüh. Bu RB'nin şeyi yok. Eklentileri yok. Ben kendiminkini satın alacağım şimdi. Bir de burada böyle bir şey var işte. Satın alma durumu var. O yüzden rahatız. Tamam, bu silahlarla ben oyun sonuna kadar devam. Ama bir tane large alalım. Enerji barımız bizim çok önemli bu arada. Enerji barı bir nevi kalkan misali. O yüzden dikkat ediyoruz bunlara. <clears throat> Bak mesela max seviyedeyim. Ben en az hasar alacak insanlardan, charlardan biriyim. Hop kay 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 hop ya. Şöyle buna bakalım.
Satellite scan in progress.
Hiç kimse yok.
Çıkılıyor mu lan? Çıkılmıyormuş. Aha. Adam gördüm. Aha adam. Adamlar şurada bir tane var. Kimsin lan sen? <clears throat> Aha. Ha bak bu URB ile içlerinden geçerim. <clears throat> Benim URB'm çünkü bu. Bir de nerede vardı? Bu tarafta değil, bu tarafta. Aynen. Bir de benim P90'ım var. Abi bu var ya bu. Abi bu aşk bir bu konuşabilsem mi de? Çok güzel bir şey ya silah ya böyle nyam nyam. Nasıl anlatacağımı da bilmiyorum tabiri caizse. Aha o ne lan? Ha. Aa. Mekan güzel, adamlar nerede ama? Hop. Aha. Adamlar. Gelin lan buraya. Uzağa sıkışım iyidir ama PUBG'de bunda değil. Bunda biraz daha zor. Aa, adamlara bak. Hepsi burada, tamam. Ben burada bir iki takım temizleyeceğim gibi duruyor. Eyvah eyvah, mermim bitti. Koş. Mermim yok. Neyse sipariş ederiz. Yalnız mermisiz bir hiçiz biliyor musun? Buradaki adamdan alırım.
Kaçacağını mı zannettin lan? Evet, kaçacağını zannetmiş. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Senin silahını çekeceğim. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Şimdi elime düştün. Seni parlatacağım. Gel buraya. Gel buraya. Şu an loadout yapamam. Gel buraya. Çok iyi. Biraz daha mermimiz var artık. Oha. Bu hareket ediyor muymuş ya? Şimdi fark ettim. <clears throat> Pardon. Aa, adam varmış lan orada. Adam değil sandım. Hop hop hop. Ben şeyim. Aa, koş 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 koş. Eğer bunu yaparsam çok iyi olur. Şimdi korkun lan benden. Ya ama ya haksızlık bu ya. Ya ama bu haksızlık ya. Ben ne güzel hazırlanmıştım. Buradan gizlice mermi alacaktım, sıkacaktım falan filan. Ayıp oldu. Neyse. Oyun böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Platinum 1'de olduk. Artık Allah'ın izniyle bir dahaki elde diyorum ya. Bir dahaki videoda muhtemelen başka şeyler de olur. O zaman eğer çekersem bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.